Deutsche Welle stüdyolarından iyi akşamlar. DW Haber'e hoş geldiniz. Rusya'nın Ukrayna'yı işgali devam ederken Birleşmiş Milletler Ukrayna'dan kaçanların sayısının 2 milyonu geçtiğini açıkladı. Rusya, Ukrayna'nın Kiev, Harkiv, Çernihiv, Sumi ve Mariupol kentlerinden sivillerin tahliyesi için bir kez daha geçici ateşkes önerisinde bulundu. Ukrayna Devlet Başkanı Zelenski ise Rusya'yı insani koridorlara mayın döşemekle suçladı. Rusya'nın işgali sürerken biz bugünkü yayınımızda Türkiye'ye çok yakın bölgedeki bu savaşın iç politikaya ne gibi etkileri olabilir sorusuna yanıt arayacağız. Ardından Ukrayna'daki gelişmelerle iyice artan petrol fiyatları nedeniyle enerjide dışa bağımlı olan Türkiye'nin nasıl olup da bu denli bağımlı hale geldiğini konuşacağız. Enerji politikaları uzmanı Necdet Pamir, Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılmamasının yanı sıra özelleştirmelere dikkat çekiyor. Türkiye'de Sağlık Bakanlığı 65 ila 72 yaşındaki doktorları yeniden göreve çağırdı. Türk Tabipleri Birliği'ne göre bunun nedeni son dönemde rekor düzeye çıkan yurt dışına hekim göçü. İlerleyen dakikalarımızda da Bergen filminin senaristi Sema Kaygusuz'la konuşacağız. Bergen'in hayatını anlatan film, Bergen'in katilinin yaşadığı Adana'nın Kozan ilçesinde yasak. Rusya'nın Ukrayna'yı işgaline son vermesi için diplomatik çabalar ve taraflar arası görüşmeler sürerken Rusya ve Batı arasında giderek artan gerilimin nereye varabileceği belirsizliğini koruyor. Türkiye ise bir yandan arabuluculuk çabalarını sürdürüyor, diğer yandan da bu belirsizlik içinde artan enerji fiyatlarının da vurduğu ekonomisini ayakta tutmaya çalışıyor. Peki Türkiye'ye çok yakın bölgedeki bu savaşın iç politikaya ne gibi etkileri olabilir? Seçimlerin 2023'te olmasına rağmen erken seçim tartışmaları sürekli gündemdeyken savaş partilerin oy dağılımına nasıl yansır? İşte analistlerin öngörüleri.
Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinde yaklaşık 2 hafta geride kaldı. Türkiye savaşa ekonomideki sorunlarla yakalandı. İki ülkeyle yakın ilişkilere sahip olduğu için gelişmeleri çok yakından takip ediyor. Hükümetin tüm bu çabalarının altındaysa ekonominin kırılganlığı yatıyor. Çünkü bu kırılganlık nedeniyle taraf ülkelerden sonra bu savaştan en çok etkilenen ülkeler arasında Türkiye yer alıyor. Çoğu uzmana göre de ekonomi, yani vatandaşın cebi, seçmenlerin oy tercihlerini etkileyen faktörlerin başında geliyor.
Türkiye'deki işsizlik sorununu, gelir dağılımındaki eşitsizlik sorununu, enflasyon, hayat pahalılığı sorununu halletmediği müddetçe bunlar Türkiye'deki seçimleri en fazla etkileyen etkenler.
Bunları halletmediği müddetçe iktidar, yani Sayın Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan kolay kolay bir daha bir seçim kazanamaz Türkiye.
Yaz aylarında Rusya ve Ukrayna'dan gelecek olan turistlerden elde edilecek gelir beklentisindeki Ankara şu an önemli bir ekonomik yük altında. Peki savaşın uzun sürmesi, enflasyonun düşmemesi ve vatandaş üstündeki yükün daha da ağırlaşmasının nasıl sonuçları olur?
Rusya-Ukrayna savaşı siyasi açıdan Türkiye'deki seçmenin görüşüne çok büyük bir etkisi olmayacaksa da ekonomik sonuçları bakımından hükümeti çok zorlayacaktır diye düşünüyorum ve hali hazırda son derece memnuniyetsiz olan seçmeni daha da iktisadi olarak zorlayarak daha da memnuniyetsiz hale getirecektir.
Peki her ne kadar Türkiye'ye doğrudan bir tehdit olmasa da savaş vatandaşları tedirgin ediyor mu? Siyasi analistlere göre seçmen için bu konuda ekonomik kaygılar ağır basıyor.
Toplum bence artık güvenlikten ziyade ekonomik kaygılarını ön plana çıkarmış durumda. Yani fark bu. Bugün savaşa girdiğimiz süreçte bile Türkiye toplumunun en temel kaygısı ekonomi ile ilişkili kaygılardı. Çünkü kirasını ödeyemeyen, faturasını ödeyemeyen bir toplum var. Ekmek fiyatları aslında çok belirleyici hem Türkiye'de hem Orta Doğu ülkelerinde. Bu nedenle ben güvenlikle ilgili kaygıların biraz daha bu tabloda geri planda kalacağını düşünüyorum.
Çoğu uzmanın birleştiği noktaysa savaşın gidişatına ilişkin ortada çok fazla belirsizliğin olması. Dolayısıyla savaşın iç politikayı ve seçim sonuçlarını nasıl etkileyeceğini öngörmek epey güç, diyor uzmanlar.
Aslında bu belirsizliğin içerisinde fırsatlar ve riskler var. Erdoğan'ın bu süreci nasıl yöneteceği biri belirleyici olacak. Muhalefetin alanı çok daraldı. Buna nasıl yaklaşacakları başka bir belirleyici unsur olacak. Üçüncüsü ise savaşın seyrinin olumlu veya olumsuz etkileri olacak. Kim bu süreçte çok daha aktif bir politika yönetirse, yani Erdoğan mı riskleri iyi kullanacak, muhalefet mi? Hani Türkiye'deki seçimin kaderini biraz bu belirleyecek.
Gözler savaşa ilişkin gelişmelere çevrilmişken AKP ile MHP'nin hazırladığı uzun süredir beklenen seçim ve siyasi partiler kanun teklifinin de Millet Meclisi'ne sunulması planlanıyor.
Amerika Birleşik Devletleri'nin Rusya'dan petrol ithalatını yasaklamaya bir adım daha yaklaşmasıyla petrol fiyatlarındaki artış hızlandı. Küresel fiyat artışları enerjide dışa bağımlı olan Türkiye'de ekonomik riskleri artırıyor. Peki Türkiye'nin rezervleri hangi düzeyde? Bu tabloya hangi politikalar neden oldu? Enerji politikaları uzmanı Necdet Pamir'le konuştuk. Pamir, Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılmamasının yanı sıra özelleştirmelere dikkat çekiyor.
Türkiye'nin kalan üretilebilir petrol rezervi 340 milyon varil yani 48,1 milyon ton seviyesinde. Resmi verilere göre 2020'de 3,1 milyon ton petrol üreten Türkiye'de tüketim 33,5 milyon tona ulaşıyor. Üretim Türkiye'nin ihtiyacına cevap vermekten oldukça uzak.
Türkiye ağırlıklı olarak tükettiği enerjinin %27'sini doğalgazla karşılıyor. Bunu da biraz önce söyledim. %99 dışa bağımlı. Türkiye tükettiği enerjinin birinci enerji tüketiminde yaklaşık %28,7, %29 diyelim petrolle karşılıyor. Burada da %92 dışa bağımlı. %17 civarında da taş kömürü var. Bunda da %97 dışa bağımlı.
Enerji politikaları uzmanı Necdet Pamir, bu durumun yanlış enerji politikalarından kaynaklandığı görüşünde. Pamir, Türkiye'de yenilenebilir enerji kaynaklarının kullanılmamasının yanı sıra özelleştirmelere dikkat çekiyor.
Taş, Petrol Ofisi, DİTAŞ, Deniz Nakliyat, Petkim, yani petrokimya sanayi can damarıdır. Katma değeri yüksek ürünleri elde edebileceğiniz karlı alanlar hepsi özelleştirildi. O süreçte çünkü siz bir taraftan da Türkiye Petrollerinin sondaj grubunu kapamışsınız, kuyu tamamlama grubunu kapamışsınız. Bunlar temel gruplardır. Türkiye'nin kaynakları var ama maalesef zarar ediyor. Bu ellerde zarar ediyor Türkiye Petrolleri ve BOTAŞ. Dolayısıyla bunların yeniden kamu erki eliyle yönetilmesi gerektiğine inanıyorum.
Dün Kasım 15 ila Temmuz 2018 arasında Enerji Bakanlığı görevini yürüten Berat Albayrak'ın "Burası çok önemli, enerjiden ekonomiye tam bağımsız Türkiye" isimli kitap çıkardığı ve kitabın Cuma günü satışa sunulacağı duyuruldu. Ancak Pamir'e göre Albayrak'ın bakanlığı da dahil AKP döneminde Türkiye'nin enerjide dışa bağımlılığı arttı. Albayrak'ın bakanlığı döneminde Karadeniz'de bulunan doğal gaz rezervlerinin ithalata bağımlılığı azaltacağı belirtilmişti.
Şimdi bakıyorsunuz birkaç ay önce buradaki iş anahtar teslimi Karadeniz'de Schlumberger, Subsea 7 ve Wood Mackenzie ortaklığına verildi. Bu mu yerli ve milli? O yetmedi. Denizin tabanına döşenmesi gereken 170 kilometrelik boru hattı ve devamındaki tesisler gene anahtar teslim. SNEM, İtalyan şirketine verildi. Enerji alanı stratejik bir alandır. Görüyorsunuz, dünyadaki bütün kavga gürültü, Ukrayna-Rusya çatışmasının bize gösterdiği gibi büyük oranda enerjiyle ilintili.
Haftaya 14 yılın zirvesinde başlayan Brent petrol bugün 121 doların üzerinde seyrediyor. Fiyatlar Rusya'nın Ukrayna'yı işgalinden bu yana %30'un üzerinde arttı. Akaryakıt fiyatlarının yılbaşından bu yana %55'e yakın arttığı Türkiye'de son 5 günde benzine 2,67 lira, motorine 5,12 lira zam geldi. Enerji ithalatı faturası artıyor.
2021'de baktığınız zaman bizim enerji ithalat faturamızda 28,8'den 51 milyar dolara çıkmış. Şimdi bu sene ne olur diye baktığımızda şu gidişat devam ederse 110-115 dolarlar civarında bir yıllık ortalama olursa 65 ila 70 milyar dolar gibi bir fatura ödeyecek. Yani bu sürdürülebilir bir şey değil.
Enerjide artan maliyetler tarımdan diğer üretim kollarına maliyetleri artırıp tüm sektörlerde vatandaşa zam olarak geri dönüyor.
Türkiye'de Sağlık Bakanlığı 65 ila 72 yaşındaki doktorları yeniden göreve çağırdı. Buna göre bakanlık veya bağlı kuruluşlarında çalışmış olan hekim ve uzman hekimler yeniden kamuya atanabilecek. Türk Tabipleri Birliği'ne göre bunun nedeni son dönemde rekor düzeye çıkan yurt dışına hekim göçü. TBB Başkanı Profesör Şebnem Korur Fincancı, bu bir süre sonra bizi tedavi edecek bir meslektaşımız kalmayacak anlamına da geliyor uyarısında bulundu. Cumhurbaşkanı Erdoğan ise bugün hekim göçüne dair açıklamasında gidiyorlarsa gitsinler, üniversiteleri yeni bitiren doktorlarımızı buralarda istihdam eder, buralarda yola devam ederiz dedi.
Türkiye son dönemde hekimlerin sorunlarını konuşuyor. Sağlıkta şiddet ve ücret yetersizliği en çok şikayet edilen konuların başında yer alıyor. Sağlık örgütleri bunlara dikkat çekebilmek için aylardır eylem yaparken 2021 yılında 1405 hekim yurt dışına gitmek için Türk Tabipleri Birliği'nden iyi hal belgesi istedi. Böyle bir dönemde Sağlık Bakanlığı 65 ila 72 yaş arasındaki doktorları yeniden göreve çağırdı.
65-72 yaş arasına tekrar hizmete çağırma işi tamamıyla hekim açığı nedeniyle. Sağlık Bakanlığı önemli düzeyde istifalarla ve emekliliklerle ve yurt dışına göçle doktor kaybediyor sağlık politikaları.
Bu bir süre sonra bizi tedavi edecek bir meslektaşımız kalmayacak anlamına da geliyor.
Türk Tabipleri Birliği'nin geçen yıl Ekim ayında yaptığı açıklamaya göre pandeminin ilk 1,5 yılında 8 binden fazla hekim görevinden istifa etti. Türk Tabipleri Birliği istifalar nedeniyle bazı uzmanlık alanlarında hekim eksikliği yaşandığına dikkat çekiyor.
Kalp damar, beyin cerrahi gibi zor branşlarda ve göğüs hastalıkları da açık var. Ege ve Akdeniz sahillerimizde göğüs hastalıkları alanında hastanelerde uzman neredeyse kalmadı. Branş branş tümünün dökümünü yapamıyoruz. Nedeni de şu, eskiden Sağlık Bakanlığı istatistiklerini Mart ayı, Ağustos ayı arasında muhakkak yayınlardı. 2020-2021 bir şekilde özenle saklanıyor.
Türk Tabipleri Birliği 65 yaş üzeri hekimlerin pandemi döneminde çalışmasının oluşturabileceği riske de dikkat çekiyor.
550'den fazla sağlık çalışanını kaybetmişiz. 200'den fazla hekim kaybı var. Bunların %30'u 65 yaş üstü hekimler. Bunu belirtmemiz gerekiyor.
Peki bu hekimler neden çalışmaya ihtiyaç duyuyor?
İzmir Tabip Odamıza da teşekkür ediyoruz. Emekli hekimlerle yaptığı bir anket çalışmasında görüyoruz ki geliriyle geçinebildiğini ve dolayısıyla emekli olduktan sonra çalışmak zorunda kalmadığını ifade eden meslektaşlarımızın oranı ancak %7,5'a ulaşıyor.
Türk Tabipleri Birliği emekli hekimlerin şartlarının iyileştirilmesi için şu çözümleri öneriyor.
Bu hekimlerin gidişini engellemek için mali ve özlük hakları düzeltilebilirdi. Bunun dışında KHK ile atanmayan pek çok hekim var. Arşiv taraması diye bir uygulama başlattılar Sağlık Bakanlığı'nda. Atanamayan yüzlerce hekim var şu anda. Bu hekimlerin atanması gerekir.
Sağlık alanında yaşanan sorunları dile getirebilmek adına Türk Tabipleri Birliği 14-15 Mart'ta, Aile Hekimleri Dernekleri Federasyonu ise 14-16 Mart arasında grev yapacak.
Şarkıcı Bergen hayatı ve öldürülmesiyle Türkiye'de kadına yönelik şiddetin sembol isimlerinden. Ve Bergen'in hayatını anlatan film tam da Dünya Kadınlar Günü'nde Türkiye'nin en fazla seyirci çeken sinema yapımı. Ama eğer katilin ikamet ettiği Adana'nın Kozan ilçesinde yaşıyorsanız bu filmi izleyemiyorsunuz. Çünkü Bergen burada yasak. Yoğun tepki çeken bu yasağı ve acıların kadınını değil güçlü bir kadını beyaz perdeye aktarmayı amaçlayan senaryonun nasıl tasarlandığını filmin senaristi Sema Kaygusuz'la konuştuk.
O an ben şarkı söylerken bütün kelimeler içimden geçti. Sanki bütün dünya durmuş da tek
Şarkıcı Bergen'in hayatını anlatan film Türkiye'de vizyona girdi. Ancak film Bergen'in katilinin yaşadığı Adana'nın Kozan ilçesinde gösterilmiyor. Bu konu tepkilere neden oldu.
Kozan'daki mesele aslında çok çarpıcı bir örnek. Yani kimse gerçeklerden kaçamaz. Dünyanın bir içinden Kozan'ı kesip çıkardığınızda Bergen filmi her yerde. Hala var. Yani Kozan'da herhangi bir seyretmek isteyen sinema seyircisi Adana'ya geçer. Orada yaklaşık 3-4 tane sinema var. Toplam 18-20 seans bir günde izler. İzleyecektir de. Dolayısıyla çok boşuna bir çaba, anlamsız. Ama buradan da şunu görüyoruz ki tahakküm ilişkilerinin nasıl hala sürdüğü ve erkekliğin nasıl hemen de örgütlendiğini, söz konusu suçluluk, söz konusu kadına yönelik şiddet olduğunda ne kadar pratik bir şekilde örgütlendiği ve kendi söylemini çabucak oluşturduğunu, kendi inkar politikalarını ne kadar hızlı devreye soktuğunu da görüyoruz.
Kendi kaderimizi kendimiz yazacağız artık.
Ama ben yazı yazmayı
Bugüne kadar Bergen'in hayatı 3 kez filmleştirildi. Ancak bu filmde Bergen bu kez acıların kadını değil, güçlü bir kadın. Film ekibi senaryoyu Bergen'in haysiyetini korumak üzere tasarladığını söylüyor.
Yıldız Beyazıt, benim senaryoyu birlikte yazdığım senarist dostum Yıldız Beyazıt ve yapımcı Mine Şengöz'de Bergen sinema filmini senaryosunu yazdıktan sonra bunun kimlerle nasıl yaparız diye konuşurken gördük ki Bergen hala ısrarla çok şiddet pornografisinin bir nesnesi, bir kurban, aptal, bağımlı, yanlış kararlar almış, sürekli yargılanan bir varlık. Yani ölünün tekrar öldürdüğü, öldürülmüş bir kadının arkasından yine onu öldürerek konuşulduğunu fark ettik. Ve tam da o an anladık, yani biz o kadar zamanda yapıyoruz ki çok kalıplaşmış, hiç ummadığınız yerden gelen bir merkeziyetçi bir kadın algısı. Yani patriarkada kadına muteber kadın, uysal kadın şeyi biçen, rolleri biçen, erkeğe erkeklik biçen, o erkeklik her yerde, her şekilde karşımıza çıktı. Dolayısıyla bir de şunu hatırlatmak isterim, bu Bergen'le ilgili üçüncü film. Yani üçüncü film, ya bu hikaye hala yerini tam dolduramamış. Biz o hikayeyi alıp bu kurban anlatısını aslında temize çekmek ve onun kendine acıyan, başkalarının da acıdığı, o mahvolmuş bedeni, yaralanmış, yerden yere olan bedenini ayağa kaldırıp bir müzisyenden, olağanüstü bir şarkıcıdan, bir kraliçeden, arabeskin kraliçesi ve sahneye çıktığında kraliçeleşen bir kadını anlatarak dünyadan neyin koparıldığını, neyin eksik edildiğini, bizden neyin çalınmış olduğunu göstermek istedik.
Bergen filminin senaristi Sema Kaygusuz'la yaptığımız söyleşinin tamamı YouTube kanalımızda. Böylece Bonn stüdyolarından sunduğumuz bültenimizin sonuna geldik. Hatırlatalım. Hem Ukrayna Savaşı hem de güncel diğer gelişmelere dair haber ve röportajlara DW Türkçe'nin internet sayfasından ulaşabilirsiniz. DW Haber günün gelişmeleriyle yarın aynı saatte sizlerle olacak. Hoşçakalın.